Maç izleme vlogu. Arkadaşlar maç izlemeye geldik. What? Arkadaşlar bakın polis de geldi ama o rakip takım gelmedi. Korner bayrağı Necat Satedit.
Ha?
Korner bayrağı Satedit.
Ya hani.
İşte korner bayrağı günün şanslısı süre.
Dolarlar elbet bir gün biter. Beşiktaş çarşısı erkeğe küfreder. İşte sen bu. Hmm.
Aykut Kocaman Satedit. Oğlum rakibe bak, dayı geldi lan. Oğlum adamla sigara içiyor maça çıkmadan. Rakip geldi.
Oğlum öyle deme lan.
Tövbe yapamadım.
Tolga sen büyük yaş, yaşı ileri olan adamları herhalde basit görüyorsun ama o adamlar tecrübeli adamlar.
Biliyor. Ya bu adam koca bir Ndombele bu adam.
E o zaman nasıl Ndombele? Ndombele de zamanında Premier Lig'de oynadı yine kulüp.
Şey gibi delimine sahaya attı sonra şey dersin. Kameralarımız yoktu. Değil ya delimin öyle.
Ya amına.
Toplandı lan.
Oğlum ben sana diyorum ya çok kilolama ya.
Arkadaşlar maç başlıyor, hakemler geldi. Arkadaşlar maç başlıyor. Abi öyle mi başlıyor maçlar?
Nasıl başlayacak oğlum şimdi bekle. Nasıl başlamışsın bekle? Süper Lig mi lan?
Galatasaray'da şuradan çıkıyor ya kapıdan.
Ya anasını ya.
Süper Lig sandım ben.
Ya maçta ortayla mı?
Hakem.
Hakem buraya şimdi duracak yani hakem zaten manyak.
Ha doğru. Maç başladı dostlar.
Oğlum bak o kilolu dediğin adam on numara giyiyor bak görüyor musun?
Gol olmadı mı lan?
Offside.
Bu ne oluyor? Ha Poyraz atakta.
Poyraz kendini çok yoruyor yalnız. Fener de böyle oynuyor, kaybediyorsun.
Fener kaç maçta kaybetti? Manyak. Aha.
On, gol!
Kaleciye bak abi.
Kaleci ne yapıyor? İlk gol Poyraz bir, Ay Yıldız Spor sıfır.
Ay Yıldız oldun nereden biliyor? Okudun mu?
Ha, evet. Okumadı bak.
Kaleci herhalde şeyden aldılar. Bakkaldan falan aldılar.
Kaleci hiç atlamadı topa.
Ha.
Atakta Yıldız Tim. Hadi lan Ay Yıldız.
Oo.
Hocam kırmızı kart.
Ya anasını ya.
İyi oynuyor ha Göbekli abi.
Göbekli adam her zaman teknik oynar.
Hadi Tombik abi. Tombik abi hadi ya. Hop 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 hop. Abi ne yapıyorsun ama? Sakatlık var.
Hı, Osayi.
Sayı Samuel var.
Osayi Samuel.
Lakabı Osayi ya. Gerçek adı Kaan.
Hani kalktım geri. Tamam sıkıntı yok. Nereye gidiyor hocam?
Diye.
Aynen Necati vurdu bayağı. Dağlara taş.
Fair play kardeşim benim. Ne daha da kaleye vurdum. Üf.
Ama adamın adı Osayi'yle.
Öyle yaparım herhalde.
On defansı ya.
bir sıfır hala.
Evet bir sıfır Poyraz önde. Dayı ne yapıyorsun sen? İşte ben on numara bayağı iyi oynuyor.
Oha oha.
Kolu kırıldı galiba.
Oha bilerek kırdı böyle şöyle görün.
Ha sağlık ekibi. Topa yapıyordu, sert müdahale oldu.
He?
Bayağı bir kaslı. Tavla belliydi o ya. Kırmızı hocam.
C H P arabası ki. Yok lan devlet. Fatih.
Evet, M P.
Ay Yıldız Tim bir gelmedi ya. Ay Yıldız Tim amına kim?
Adamlar geliyor ya.
Tam vuramış, kaleye şut yok. Bir şut çektiler kaleye sadece. O da isabetsiz.
Evet, yüzde elli o tarafta oynar.
yüzde elli değil, yüzde yetmiş beş. Boş hadi. Hadi o sayı. Ay Yıldızmış lan. Ronaldo geldi sandım.
Düşünsene Necati şimdi Acun geliyor, iniyor helikopterle Hull City'ye götürüyor seni.
Ya amına kodumu ya.
Ay.
Hayale gel hayale. Hayal dünyası çok geniş baba.
Lan Acun neye götürüyor amına? Jose Mourinho götür.
Ya amına kodumu.
Basit düşünmeyeceğim bu hayatta değil bari.
Acun gene bir hadi diyor. Jose Mourinho
I am Jose Mourinho.
Jose Mourinho Galatasaray'ı seviyor oğlum.
Dayı ben Realciyim ya.
Tamam Ancelotti hocam gel. Ezici farklı önde. Poyraz. Topla oynama olarak. Arkadaşlar bir sakatlık daha var. Ser adam gitmiş galiba. Yok oturuyor. On maç izlemeye gelen dedik herkes.
Fener maçına döndü.
Kaleci vuruyor, dikkat.
Kaleci buradan bizi de vurabilir.
Defans ya. Defans sağlam. Hadi go ah be.
Tesla var ya. Nikola Tesla ne alaka oğlum oyun bak. Tesla ne alaka?
Formada Nikola Tesla ne alaka?
Elektrikli adam var.
Nikola Tesla var rakip takımı forması. Ben ne hangi shitpost'un içindeyim ben?
Ne alaka ya?
Ben hangi shitpost'un içindeyim?
Tesla elektriği buldu. Çaldı bir tane.
İlk yarı bitti dostlar. İlk yarı çok değişik bir yarıydı.
Ya anasını ya. Buradan buradan geçip duruyor ya.
Arkadaşlar ilk yarı izledik gidiyoruz bak. Abidin gidelim dedi, ağladı.